Herkese merhaba, yepyeni videoya hoş geldiniz. Hafiften bir yağmur havası var. Hafiften de az önce yağdı zaten. Şimdi yeni bir canlı almaya gidiyorum arkadaşlar. Uzun zamandır beklediğimiz kerevitimizi sonunda alacağız. E, Portakal Meksika arıyordum. Bulamadık. Yok. Yani olsa da artık ne zaman gelirse artık onu da şu an alacağımız kereviti çıkarırız. Portakal Meksika'yı ekleriz. Gelene kadar beyaz kerevitle devam edeceğiz. Beyaz Amerikan kerevitle. Portakal bulduktan sonra onu elimden çıkarırım. E, portakallarla devam ederiz. Şimdilik bir tane alacağım. Yani maskot olsun diye. Hem kerevit tankının adına yakışır bir canlı olması için kerevit ekleyeceğiz. Ondan sonra artık portakal Meksika'da kereviti bulduktan sonra beyaz kerevitimizi oradan çıkaracağız. Kerevitimizi alalım. Devam edeceğim. Arkadaşlar efsane bir yağmur başladı. Şimdi kerevitimizi aldık. Tek bacak. Tek bacağı yok. Baktım bütün beyaz kerevitlerin tek bacağı yoktu. Orada bir tane kırmızı büyük bir kerevit vardı. Hepsinin bacaklarını koparmış muhtemelen. Sıkıntı yok. Bacaklar çıkıyor sonradan. Yavaş yavaş da olsa. Şimdi bunun ismini ne koyacağım bilmiyorum. Neyse eve geçince videoya devam edeceğim. Şimdi çok yağmur yağıyor. Hızlanacağım biraz. Eve geçince devam ederiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam. Eve geldim. Biraz da ıslandım. Yani yağmur çok yağdı. Sonradan çok bastırdı. Neyse kerevitimizi getirdim arkadaşlar. Tek bacağı yok dediğim gibi. Tek bacağını muhtemelen kaybetti. Yani muhtemelen o gördüğüm büyük kırmızı kerevit onun bacağını kesti. Onu şimdi akvaryuma alacağım. Şu anda erkek lepisteslerimizin durduğu ve salyangozlarımızın durduğu küçük akvaryuma onu almak zorundayım. Çünkü başka hani koyabileceğim bir akvaryum yok uygun olan. Sarıların tankına koyarsam sarıları kesebilir, onlara zarar verebilir, öldürebilir. Karidesleri zaten zeminde gezen canlılar olduğu için zarar verebilir ama salyangozlara bunu yapabileceğini düşünmüyorum. Çünkü salyangozların kabukları falan da var yani, çekiliyorlar bir tehlike anında. Direkt kabuklarını çekiliyorlar. Kerevit herhangi bir zarar veremeyeceğini düşünüyorum ama verebilir, korkuyorum. Mikail abi salyangozlarını yer demişti bana ama bilmiyorum artık. Şansa bırakacağız, deneyeceğiz. Lepisteslere gelecek olursak lepistesler karanlıkta zemine çökebiliyor. Zemine çöküp uyuyabiliyorlar. Ondan tırsıyorum bir tık. Çünkü zemine çöktüklerinde tamamen tehlike anında kaçabilecekleri çok pozisyonda olmuyorlar. Çünkü gerçekten uyku halinde oldukları için bir temas halinde falan böyle direkt kaçmıyorlar. Umarım bir sıkıntı yaşanmaz. Umarım zaten üç tane sadece lepistesimiz var şu anda orada. Onlardan da herhangi bir zarar geleceğini düşünmeyerek inşallah temenni ederek kerevitimizi küçük akvaryuma ekleyeceğim. Çok konuşmayayım, çok uzattım. Şimdi hemen gelin kerevitimize geçelim. Evet arkadaşlar, kerevitimiz burada. Bayağıdır beslemiyordum. Çok uzun bir ara böyle en son iki bin on yedilerde mi ne en son bir kerevitim vardı. Ondan sonra bir cüce kerevit yavruları gelmişti. Onları büyütmüştüm. Bu kanalda videoları da var onların zaten. Ondan sonra daha bir kerevit olmadı. Şimdi bir daha kerevite geçtim. Arkadaşlar bu bayağı büyük. İnşallah yaşlı falan değildir. Yani kısa bir zaman sonra inşallah ölmez. Bizim kanalında kanalın maskotu olacak. Meksikaları bulana kadar ben. Şöyle bir dokunayım. Arkadaşlar çok sakat ya bu. Gerçekten kıskacı da çok güçlü duruyor. Eğer tutarsa parmağı falan çok ciddi şekilde acıtabilir. O yüzden korkuyorum biraz ama şöyle çok değişik bir canlı ya gerçekten. Şu bacaklarının uçlarında bile kıskaçları var, o yüzden çok da güçlü. Geri bıraktım. <laughs> Ama çok güzel değil mi arkadaşlar? Rafet abim de almış galiba. Ona da yazdım ben hatta. Meksika bulabilirsen almak isterim abi senden diye. Arkaya yüzgeç şu yok arkadaşlar, diğer tarafta görüyorsunuz, onu da kesmiş. Ama sorun yok. Bunlar çıkacak şeyler arkadaşlar zamanla. İnşallah kanalda aşama aşama zaten onları da gösteririz. Benim en korktuğum ikinci şey de inşallah akvaryumdan da bu şekilde kaçmaz. Ee, kaçabiliyor arkadaşlar bunlar çünkü gerçekten sıkıntılı hayvanlar.
İnşallah kaçmaz diyorum. Ama gerçekten çok zevkli. Beslemesi gerçekten aşırı zevkli. Zaten sırf bu zevk yüzünden bunları akvaryum kurdum. İnşallah çok güçlü hayvan arkadaşlar ya. İnşallah bunu yaşatırım arkadaşlar. Kanalımızda maskot olur. İsmini de siz koyun. Aklıma şu an bir isim gelmiyor. Koymak da istemiyorum. Sizin koymanız daha güzel olur. En uygun bir tane de bacağı eksik şurada. En uygun ne isim olabilirse düşünelim arkadaşlar. Güzel bir isim koyalım. Çok güzel bir canlımız oldu. Kanalda hayırlı olsun. Şöyle bir daha elime alayım. Evet, çok güçlü hayvan ya. Korkuyorum. Neyse, bunu şimdi aşılayalım arkadaşlar. Direkt böyle atsam bir sorun olur mu bilmiyorum. Aşılayacağım ama su yok burada hiç. Damla damla su akıtacağım. Aşılamayı bitirdikten sonra tekrar geleceğim. Benim artık klasikleşmiş e, aşılama kabıma bu hayvanı koyuyorum arkadaşlar. Elime alınca bile tırsıyorum. Buna damla damla suyu akıtacağım arkadaşlar. Hani bir anda şok etkisi yaratmasın diye. Ondan sonra normalde kerevitleri aşılama gerekmiyor galiba diye biliyorum da. Ne olur ne olmaz biz aşılayalım. Ee, İnşallah ölmeden yaşatırız bunu. Çok güzel bir canlı gerçekten. Birkaç uzvunu kaybetse de onlar çıkacaktır zamanla. Çok güzel bir hal alacaktır. Şimdi bunu hemen aşılama sistemini kurayım ben arkadaşlar. Geliyorum. Sistemi kurdum. Böyle damla damla aşılıyorum. Su başına kadar dolduktan sonra direkt akvaryuma aktaracağım bu arkadaşı. Şunun büyüklüğüne bakar mısınız ya? Akvaryumda daha da büyük gözükecek. Zaten göreceksiniz az sonra. Şimdi bu aşılana dursun. Hemen geleceğim ben. Evet, e, kerevitimiz aşılanırken size bir de balıkları falan göstereyim. Arkadaşlar balıklarda hiçbir sıkıntı yok. Ölüm bölüm yok. Sadece renklerinde birazcık açılma var. Arka kısımlarında, özellikle şu balığımızda. Birazcık rengi açılmış gibi duruyor şu anda. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Diğerlerinde de aynı şekilde. Neden olduğu hakkında bir fikrim yok. Muhtemelen yemden e, vesaire olabilir veya yeni akvaryuma, yeni suya adapte olma sürecinde olabilirler. Ondan da dolayı olabilir. E, sorun yok. Dişilerimize de bir tanesi arkadaşlar bayağı bir şişti. Yani e, doğumu çok yaklaştığını düşünüyorum. Onu da yavruda alacağım. Onu da bir videoda, bu videonun içerisinde alacağım. Ondan sonra onu da bekleyeceğiz arkadaşlar. Yavruların çıkmasını bir an önce bekleyeceğim. Yavruluğumuz çok büyük olduğu için dişinin çok fazla strese gireceğini düşünmüyorum. İnşallah girmeyecektir. Ondan sonra zaten yavrularımızı aldıktan sonra çok mutlu bir şekilde onları da büyütmeye çalışacağım. O yavruluğun içerisinde. Onları buraya almayacağım. Burada kerevitimiz maalesef balıkları yakalayıp yiyebilir. Onlara herhangi bir zarar verebilir. O yüzden yavruları yavrulukta büyüteceğim. Erkekler çıkarsa buraya aktaracağım. Buradaki erkekleri de bu kerevitimiz aynı şekilde yakalayıp yiyebilir ama lepistesler arkadaşlar genelde su yüzeyinde yüzdükleri için genelde suyun üst kısımlarında yüzüyorlar. Sadece benim korkum akşam ışıklar kapandıktan sonra lepistesler zemine çökerse orada yiyebilir o şekilde. Çünkü bunlar gece de çok aktif canlılar. Kerevitler gece de çok aktif canlılar oldukları için balıkları yakalayıp yiyebilirler diye korkuyorum. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne gibi sorunlarla karşılaşacağız. Bize ne gibi zararları veya artıları olacak. Bunu zamanla göreceğiz. Sadece deneme amacıyla şu anda kerevitimizi buraya ekleyeceğim. Zaten kerevite çok uygun. Özellikle bir tane kerevit için çok uygun bir akvaryum. Kaçabileceği yerleri kapatacağım arkadaşlar. Elimden geldiğince önlemimi alacağım. Kaçarsa artık yani o kadar önlem aldıktan sonra da kaçarsa yapacak bir şey yok. Üstüne tam bir cam kestirip koymayı düşündüm ama onunla uğraşacak vaktim yok arkadaşlar maalesef. Aslında üstüne bir cam olsa tam böyle kapatacak şekilde çok güzel olur. Hem de suyun ısısı çok fazla değişmez. Çok da güzel olur yani açıkçası ama bir gün yapacağım onu inşallah. Bakalım ya, aklımda o da.
Bu arada bir tane salyangozlarımızdan, o yarasa kulaklardan, yarasa kulak diye bir salyangozumuz vardı. Sürekli onu videolarda göstermeye çalışıyordum. Şu arkada ölmüş muhtemelen arkadaşlar. Çünkü ters yatıyor ve bayağı uzun bir zamandır da hiç hareket etmedi. Şöyle pasomuzun hemen arkasında. Bu arada arkadaşlar o minik yavruyu da şu an görüyorum. Onu da size göstereyim. O da gerçekten hala büyüyor arkadaşlar ve hiçbir sıkıntısı yok. Çok küçük, minnacık bir şey yani. Bakın çok tatlı. Muhtemelen o bitkiyi yiyor şu anda orada, mıncıklıyor. Görüntü çok H D olmayabilir. Maalesef çok zoomlama yapınca böyle görüntü kalitesi düşüyor. Balıklarımız da gerçekten çok sağlıklı. Hala ilk günkü gibi hareketliler arkadaşlar. Hala çok keyifli canlılar gerçekten. Çok eğleniyorlar. Onun dışında salyangozlarımızda şu anda ekstra ölen bir salyangozumuz yok arkadaşlar. Yani bir tek yarasa kulağımız ters dönmüş. Bayağıdır hareket etmiyor. Onun dışında hiçbir sıkıntı yok. Kalamar kemiği çok işe yaradı arkadaşlar. Kalamar kemiğini akvaryuma ekledikten sonra salyangozlarımızın kabuklarındaki erimeler yavaş yavaş düzelmeye başladı. Hala düzelmeyenler var. Şu an videoda da göründüğü üzere şu paso salyangozumuzun hala kabuğunda erimeler devam ediyor ama İnşallah bunlar toparlayacak. Buradakinde de aynı şekilde erimeler var arkadaşlar ama bunda daha az var. Diğerinde daha çok, yani bunda daha çok var. Şuradaki salyangozumuzun arka kısmını görüyorsunuz. Bunda da çok fazla erime var. Bakalım arkadaşlar, durum daha kötüye giderse baktım kalamar artık bunlara etki etmiyor. Kalsiyum sondoz denen bir ilaç, vitamin takviyesi var. Ondan akvaryuma damlatacağım. O da bayağı iş görüyor. Onun dışında bunlar bu şekilde. Şimdi kerevitimiz burada aşılan, aşılanırken ben de size gelin dişi lepisteslerimizi göstereyim. Hatta belki yavruda takarız arkadaşlar. Evet, buradaki Amazon'umuzun yaprağı, bir tane yaprağı çıkmış arkadaşlar. Filiz vermişti en son. Onun yaprağı da çıkmış. O da büyüme aşamasında. Onu şu an gösteremem size. Birazcık ters kalıyor. Onun dışında lepisteslerimizin hepsi yaşıyor. Dediğim e, hamile olan, çok doğumu yakın olan, olduğunu düşündüğüm lepistesimiz bu arkadaşlar. Bence çok kısa bir zaman sonra arkadaşlar bence doğuracak bu balık. O yüzden bunu yavruluğa alacağım. Yavrulukta doğurmasını bekleyeceğiz. Zaten karnı bayağı şişmiş. E, anüsü de birazcık büyümüş arkadaşlar. O yüzden bunu yavruluğa alacağım. Yavrulukta strese girerse, çok fazla sıkıntı yaşarsa çıkarırım ama inşallah strese girmez. Çünkü yavruluğumuz bayağı büyük. Şimdi bunu aktarmam için yavruluğu buraya takayım arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim bir tane büyük bir yavruluğumuz var. Onu bir göstereyim size. Evet, yavruluğum burada. Bunun ekipmanları var. E, altına yani yavruların düşmesini sağlayacak güzel bir şekilde ayarlanacak şekilde tam bir yavruluk arkadaşlar gerçekten. Şimdi onu ben bir dizeyim. Hemen geliyorum. Evet dostlar, içine mekanizmasını koydum. Yani yavrular aşağıya düşecek. Burada yavrular duracak. Ee, anacımız da yukarıda takılıyor olacak. Yavruladıktan sonra balığımız, balığımızı alacağım. İçindeki o balıkların, yavru balıkların düşmesini engelleyen şeyi aşağı iteceğim. Ve yavrularımızı, balıkları, yavru balıklarımız burada yenmeyecek boya gelene kadar yavru balıklarımızı burada tutacağım. Ardından akvaryumumuza salacağım arkadaşlar. Yani yenmeyecek boya geldiklerinden sonra akvaryumumuza salacağım ve akvaryumda onları tekrar takviyeyle güzel bir şekilde büyüteceğim. Gayet güvenli ve stressiz bir doğum olacağına inanıyorum. Şimdi bu yavruluğumuzu şu akvaryumun şu köşesine takayım. Hemen devam edelim. Arkadaşlar yavruluğumuzu taktım. İçine de şöyle mekanizmasını yerleştirdim zaten biliyorsunuz. Yavrular aşağıya düşecek. Dişimizi buraya alacağım şimdi. Dişimizi orada görüyorum. İnşallah kolay bir şekilde yakalayabilirim onu. Bayağı da büyümüş karnı inşallah. En kısa sürede doğurur da yavrulukta çok fazla kalmaz ve strese girmez. Hemen onu yakalayıp alayım arkadaşlar. Ardından devam edelim videomuza.
Arkadaşlar balığı bir yakalamaya çalıştım ama balık kayboldu. <laughs> Şu an yok, göremiyorum. Görünce onu aktaracağım yavruluğa. Şu anda yok yani, göremiyorum balığı. Muhtemelen arka taraflara bir yere saklandı. Ama onu bulunca hemen seri bir şekilde aktaracağım. Bu arada burada tuberkulatumlar çok uzamış arkadaşlar. Onların hepsini, neredeyse hepsini bir öğrenci kardeşime hediye edeceğim. Anlaştık, konuştuk kendisiyle. Sadece sipariş oluşturmasını bekliyorum. Bayağı fazla bir karides alacak benden. O bitkileri de o karideslerle birlikte kendisine vereceğim. Büyük bir kısmını. Ardından bir sonraki çekilişimizde sarı ateş karides verdiğimiz çekilişimizde arkadaşlar bitkilerden de vereceğim. Sarı ateş karideslerle birlikte bitkilerden de vereceğim. Çok güzel bir çekilişimiz olacak. O çekilişi kaçırmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Çok kısa bir süre sonra çekilişimizi Instagram hesabımızda yayınlayacağım. Şu an bir balığımız çıktı arkadaşlar. O değil o. Başka bir balık o. O balık da çıkınca piyasaya onu hemen yakalayacağım. Akvaryum çok büyük. Lepistesler neredeyse akvaryumda gözükmüyorlar. Bu lepistesler de arkadaşlar en türü olduğu için oldukça küçük olduklarından dolayı akvaryumumuza biraz zor gözüküyorlar. Muhtemelen ben türü değiştiririm. Yakın zamanda bir yavru alayım önce, bir güzel bir şekilde türümüzü değiştiririz. O iş kolay. Arkadaşlar karidesler çok sağlıklılar bu arada. Hani ölüm ölüm olmuyor ve güzel de ürüyorlar. Şurayı da size göstereyim. Gayet kalabalık bir nüfusa sahibiz ama buradan bayağıdır da sahiplendirme yapmıyorum. E, yapmayı da düşünmüyorum açıkçası. Çünkü gerçekten çok güzel bir görüntü oldu. Benim için kalabalık olan her canlı çok güzel bir görüntü elde ediyoruz arkadaşlar. Balığımız da şurada e, piyasaya çıktı. Şimdi onu videoda bir yakalamaya çalışayım ben. Süzgecimizi bir anda onu kapatacağım inşallah. Yakalayabilirim. Hemen kaçtı ama süzgeci gördü yukarıdan muhtemelen. Şurada. Biraz bu tarafa gelmesi gerekiyor. Heh. Hayt. Hayt. Çok hızlı ya. Şimdi yakalayacağım arkadaşlar. Bir dakika. Of, beni çok yordu ama yakaladım orada arkadaşlar onu. Ama vurdum. Süzgecin içine girdi direkt. Balığımız burada. Bir bakayım şuna. Çok da hani çok yakın durmuyor doğuma ama olsun arkadaşlar, yavrulukta olsun. Baktım çok strese giriyor. Çıkaracağım dediğim gibi hani yavruları doğal döngüye bırakacağım ama inşallah strese girmez. Şimdi bunu hemen karides de gelmiş buraya. Karidesleri önce bir çıkarayım da. Evet, bunu yavruluğumuza alıyorum arkadaşlar. Bakalım doğuracak mı? Yavruluğa attım balığımızı. Şöyle alttan göstereyim size. Evet arkadaşlar, şimdi bunun doğumunu bekleyeceğiz. Bakalım strese girerse eğer, çok stres yaparsa balığımızı dediğim gibi oradan alacağım. Çünkü strese girmesini istemiyorum hiçbir canlının. Burada güzel bir şekilde doğum olmasını istiyorum. Bu yavruluğa çok güveniyorum. Stres olmaması konusunda balıkların. Bir de yavruluğun delikleri çok büyük arkadaşlar. Umarım buradan yavrular çıkmaz, kaçmaz. Ondan dolayı korkuyorum birazcık. Yani çünkü gerçekten çok büyük. Yavruların kaçabileceği şekilde büyüklükte. Umarım kaçmazlar. Kaçarlarsa da yapacak bir şey yok. Akvaryumda büyütmeye çalışacağım. Akvaryumda beslemeye çalışacağım. Ama büyük balıklarımız maalesef yavruları yiyebiliyorlar. O yüzden yavrulukta çok büyütmek mümkün olmayacak gibi duruyor. Bakalım arkadaşlar, duruma göre bakacağım. Bir hal çaresine buluruz, bakarız. Şimdi arkadaşlar kerevitimiz aşılanmış. Bayağı su seviyesi dolmuş, yükselmiş. Kerevitimizi akvaryuma aktaralım ve akvaryumun içerisinde onun hareketlerini gözlemleyelim.
Ya arkadaşlar ben şimdi düşündüm de yavruluğun bu delikleri çok büyük. Muhtemelen yavrum balığımız doğurduktan sonra yavrular akvaryuma çıkabilecekler ve bu yavruluğun hiçbir mantığı kalmayacak. Şöyle bir şey yapabilirim. Bütün büyük balıkları buraya alırım. Yavrular doğduktan sonra muhtemelen dışarı çıkacaklar. Akvaryum ortamında gezmeye başlayacaklar. Böyle bir şey yapabilirim. Yavruları böyle daha çok kurtarmış olurum. Ya da bir tane balığımızı böyle yavrulukta bekleteceğim. Yavrular doğacak. Çıkmazlar diye ümit edip çıkmamalarını sağlayacağım. Ama çıkacaklar, o delikler çünkü çok büyük arkadaşlar yavrulara göre. Bu yavruluk muhtemelen bir tık daha büyük boy yavrulara göre. Lepistes yavruları gerçekten çok küçük oluyor arkadaşlar. Çıkabilirler diye düşünüyorum. O yüzden böyle bir şey düşündüm. Bunu yani kafes olarak kullanabiliriz. Burası da yavruların alanı olur. Yani büyük akvaryum yavruların gezebileceği güzel bir alan olur. Dişi, olgun dişilerimizi de bu yavruluğu almayı düşünüyorum. Şu anda aklımda bu fikir var. Bunu bir değerlendireceğim. Biraz daha düşüneceğim. Videonun devamında size net bir kararımı açıklarım. Neyse arkadaşlar, kerevitimiz aşılandı artık. Yani aşılanmıştır diye umuyorum. Hemen kerevitimizi ellerimle akvaryumuna aktaracağım. Bak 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 nasıl modunu yakalıyor. Bak görüyor musun arkadaşlar? Çok çılgın bir canlı ya bu. Cidden çok çılgın. Lan seni almak için bedel ödedim lan ben. Islandım yağmurda. Gel buraya çakal. Hop. Lan bunu suda yakalamak daha zor. Bakalım arkadaşlar ne kadar çırpınırsa ben onu yakalayacağım. Hop. Aga şunun büyüklüğüne bakın ya. Arkadaşlar güce kuvvete bakar mısın? Dalları kaldırıyor yerinden ya. Bak bak saklanmaya çok... Oha lan o dalı nasıl kaldırdın sen? Arkadaşlar çok güçlü hayvan ya. Şu an saklanma alanı arıyor kendini aslında o. Şu küpü bir keşfetse ama küpü de ben karşıdan görüyorum. <laughs> Orayı şu an tercih etmeyecektir. Şu kökü kaldırdı arkadaşlar, altına yerleşti. Neyse kendi oraya nasıl girdiyse çıkar o. Şu an direkt saklanma moduna girdi arkadaşlar. E, karanlıkta muhtemelen e, çıkıp rahat rahat gezecekti. Şu anda ışık falan var ya, biraz stres oldu. Elimize elimize de aldık. Bak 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 kökü nasıl kaldırıyor görüyor musunuz arkadaşlar? Kökün yerini değiştirdi ya hayvan. Arkadaşlar umarım ölmez, yaşar da güzel bir görüntüler elde ederiz. Şu anda birazcık stres oldu. Stres olduğu için de çok fazla kendini göstermeyecektir. Gel oğlum gel. Gel korkma lan korkma. Suyun içindesin ve cam var önümüzde. Arkadaşlar şunun tipe bakar mısınız ya? İsmi ne olsun? Tek kol diyebiliriz. Tek bacak diyebiliriz. Ama gerçekten çok güzel bir hayvansın. Şu anda akvaryumu keşfediyor. Umarım salyangozlara falan bir zarar vermez. Çok da vermeyecek gibi durmuyor ama umarım vermez. Kıskaçları çok kuvvetli oluyor. Kocaman büyük dev bir beyaz kerevitimiz oldu artık. Şöyle bir de uzaktan göstereyim. Boyunu tam bir algılayın arkadaşlar. Bu akvaryum artık buna ait diyebiliriz. Yani kralı bu, bu akvaryumun. Bakalım ilerleyen zamanlarda nasıl olacak. Muhtemelen akvaryumdaki her şeyin yerini değiştirecek arkadaşlar. Kendi istediği gibi tasarlayacak akvaryumu. O bitkileri falan sökeceğini düşünüyorum. İyi mi yaptık kötü mü yaptık bilmiyorum. İnşallah iyi yapmışızdır.
Bu akvaryuma fazla büyük arkadaşlar bu. İnşallah kaçmaz. Kaçmaması için şöyle bir düzenek yaptım. Akvaryumun arka kısmını, yani şu tırmanıp kaçabileceği yerleri arkadaşlar kapağını koydum, kapattım. Bu kısımdan da çıkabileceğini, kaçabileceğini sanmıyorum. Kaçabilirse helal olsun gerçekten. Şuradaki öpücüğü de alacağım arkadaşlar. Oradan tırmanıp şuradan kaçabilir. Onu da engelleyeceğim. Oradan da kaçamayacak hiçbir şekilde. Kerevitimiz hiçbir şekilde kaçamayacak anlayacağınız kısacası. Evet, gerçekten gayet güzel gözüküyor şu an akvaryumun içi falan. Kerevitimiz de çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Çok yakıştı buraya. <clears throat> Şimdilik burada kesiyorum arkadaşlar. Bir yere gitmem gerekiyor. Ardından tekrar devam ederiz. Şimdilik hoşçakalın. Beğenmedi arkadaşlar o yemleri. <laughs> Onlar bitkisel ağırlıklı bir yem olduğu için muhtemelen hoşuna gitmedi onun. Arkadaşlar ışıklar kapandı. Normalde karanlıktı. Ben bir odanın ışığını açayım bir bakayım dedim. Böyle tepeye çıkmış balıkları avlamaya çalışıyor muhtemelen. Kıskacını böyle yukarı doğru kaldırıp bekliyor. İnşallah yakalayamaz ya. Balıklardan korkuyorum ama yapacak bir şey yok. Bunu başka bir akvaryuma alamam. Söz vermiştik. Kerevit koyacaktık bu akvaryuma her türlü. Kökün üstünde arkadaşlar. Ben de gözüküyorum yansımadan. Böyle bir çılgınlık yapmaya çalışmış. Ya kaçmaya çalışıyor ya da balıkları yakalamaya çalışıyor. İkisinden birini yapıyor şu anda da. Ne yaptığını çözemedim. Bu arada çok zeki hayvanlar gerçekten. Çok kurnazlar. Ve bu bayağı büyük arkadaşlar. Umarım hiçbir balığımıza falan zarar vermez. Ama gerçekten çok güzel. Görüntü falan olarak çok güzel. Umurumda değil şu an balıkları falan yiyecek olması. Bir kıskacı da çıkıyor arkadaşlar. Şu an hafiften gözüküyor. Drone'u bir netleyeyim size. Ee, diğer kıskacı arkadaşlar hafiften çıkmış gibi bir, yani bir ucu çıkmış. İnşallah diğer kıskacı da çıkacak, daha güzel gözükecek. Şimdi aşağı iniyor. Beni fark etti muhtemelen. Şimdi o yüzden aşağı iniyor. Arkadaşlar oyuncak gibi canlı yani. Gerçekten çok güzel. Hoşuma gitti görüntüsü. İnşallah salyangozlarımıza falan bir zarar vermez diye düşünüyorum.